Merhabalar, bugün yanımda e, İrem Hanım, çok sevdiğim bir hastam, hasta demeyeceğim, arkadaşım. <laughs> Tabii görsel bir iş yaptığı için e, tabii ortodontik bir tedaviye ihtiyacı vardı aslında. Aslında çok minik, yani altlarda biraz bir bozulma vardı, üstte çok minik bir şey. Tabii görsel bir iş yaptığı için tabii klasik tedavi tabii onda uygulamamız mümkün değildi. Dolayısıyla e, biz Invisalign tedavisine, şeffaf plak Invisalign tedavisine başladık. Kesinlikle çok iyi kullanıyor, çok disiplinli. O konuda zaten şeyim yok. Ee, hiç söyleyeceğim bir şeyim yok yani. Örnek bir e, hasta diyelim.
<laughs> E, merhabalar, ben İrem Akdemir, yirmi yedi yaşındayım e, ve çok aslında küçüklüğümde fark etmediğimden beri e, bazı diş problemleri yaşıyorum. Neden fark etmediğimi söyledim? Çünkü aslında bunlar benim e, son birkaç seneye kadar hiç dikkatimi çekmeyen problemlerdi. Özellikle alt dişlerimdeki e, bozulmalar, sanıyorum sizle de konuşmuştuk.
Evet.
yirmilik dişlerimin de e, çıkmaya çabalamasıyla e, iyice bozulmaya başladı ve artık bu da benim hem de görsel bir iş de yaptığım için tabii ki e, iyice rahatsız etmeye ve dikkatimi çekmeye başladı. Dolayısıyla ben de dişlerimi bir şekilde nasıl düzeltebilirim? Aslında bununla ilgili bazı yollar arıyordum. Ama yine işim birazcık da görsellikle alakalı olduğu için açıkçası tel tedavisine başlamayı çok tercih etmiyordum. Bu sırada yanımdaki bazı arkadaşlarım, çok yakınımdaki bazı arkadaşlarım zamanla Invisalign tedavisine başladı etrafımda ve gerçekten çok kısa sürede ne kadar ilerleme kaydettiklerini çok iyi gördüm. Dolayısıyla aslında cesareti buradan aldım diyebilirim. Çünkü şu anda da hatta plaklarım ağzımda hiçbir şekilde görsel olarak insanı rahatsız etmeyen ya da herhangi ağzımızda herhangi bir şey olduğunu bile belli etmeyen ama bir o kadar da hızlı tedavi eden bir uygulamaymış. Ben sanıyorum üç aylık bir süreci geride bıraktım. Bu üç aylık süreçte benim açıkçası en büyük tedirginliklerim şuydu. Daha önce hiç e, tel ya da başka bir e, tedavi kullanmadığım için ağzımda e, ilk başta alışabileceğimi çok düşünmüyordum. Çünkü e, hep şöyle bir korkum vardı. Kesin beni çok sıkacak, çıkarmak isteyeceğim. Bir de hani çıkarılıp takılan bir şey olduğu için e, bu disiplini kendimde sağlayamayacağıma dair biraz endişelerim vardı. E, Ama sonra gördüm ki ilk iki gün <laughs> sabrettikten sonra ağzımda olduğunu bile unutmaya başladım. Dolayısıyla bu beni çok rahatlatan bir şeydi ilk başlarda.
Kesinlikle.
Ee, dediğim gibi ilk iki gün belki ağzımda sadece bir şey olmasına alışık olmadığım için minik bir zorluğu var ama hiçbir şekilde e, ağrı, sızı, işte e, bir şey yerken bir hassasiyet ya da e, taktıkça dişlerimin sararması vesaire gibi e, problemlerle karşılaşmadım. Bunları tedavi süresince gördüm ki bana takipçilerim de e, çok soruyor.
Onlar da evet.
Aslında hepimizin çekincesi aynı, bunu görmüş oldum. E, o yüzden bunu da söyleyebilirim ki ben bu tarz şeyler yaşamadım, ağrı bile çekmedim diyebilirim.
Çok güzel. Evet.
Şimdi de gayet memnun bir şekilde hiç ağzımda olmadığını bile fark etmeden hayatıma devam edebiliyorum.
Aynen.
Şimdi e, size müsaadenizle ben e, benim takipçilerimden gelen ve bu tedaviyi çok merak ettikleri için aslında e, en çok sorulan soruları yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Ben kendi adıma cevaplarımı verdim ama bence bir de doktorumuzdan duymak herkesin içini rahatlatacaktır.
Lütfen. Tamam. Lütfen.
Kenan Hocam, öncelikle e, şu soruyla başlayalım. Bu tedavi kimlere, hangi problemi olan kişilere uygulanıyor ve herhangi bir yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı var mı? Bu tedavide yaş sınırı yok. Neden? Çünkü aynı ortodontik tedavide olduğu gibi, yani sabit dediğimiz tel tedavisinde de aynı şekilde yedi yaşından başlayarak yani belki yetmiş yaşına kadar de kullanabiliriz bu tedavi yöntemini.
Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir yaş sınırı yok kesinlikle. Çok rahat bir sistem. Dolayısıyla tercih herkes kullanabiliyor kesinlikle.
Herkes kullanabilir. Peki hangi problemlere sahip olan kişiler bu tedaviden yararlanmalı?
Eskiden şöyle düşünülüyordu aslında, sadece daha hafif problem, hafif bozukluklar diyelim ona, hafif çapraşıkları düzeltebiliyor şeklindeydi.
Hı hı.
Gerçekten sistem ilk başta yirmi sene önce öyleydi mesela, daha doğrusu on beş sene diyelim ona. Ee, ve e, gittikçe tabii sistem kendini de geliştirdi ve şu anda e, çok tabii komplike vakaları da çok rahat çözüyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani herhangi bir sınır yok, öyle söyleyeyim.
Yani tel tedavisiyle aynı işlemi gördüğünü söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle aynı işlemi kesinlikle söyleyebiliriz yani.
Tamam. Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi e, bu tedavinin fiyat aralığı. Yani tabii ki muayene olmadan ve hastayı görmeden sizin için biraz zordur ama yine şöyle bir ortalama olarak bahsedecek olsanız ne dersiniz?
Tabii, tabii, kesinlikle, evet, evet, evet. Ya aslında şöyle söylesek daha doğru olur. Aslında e, Invisalign tedavisinin fiyatı e, klasik sisteme göre e, biraz daha maliyetli oluyor. E, ama tabii e, şeyi kıyasladığımız zaman tabii konforu ve e, estetiği kıyasladığımız zaman kesinlikle e, bunu değiyor yani açıkçası. Tabii ki e, hastamızı görmemiz gerekiyor, muayene etmemiz lazım, aslında taramamız gerekiyor. E, çünkü değişik paketlerimiz var, yani o paketlere göre fiyat da değişiyor tabii.
Hı hı.
E, ama çok büyük bir fark yok açıkçası.
Teli ben hiç takmadım ama takanlardan anladığım kadarıyla e, bu tedaviyi korumak için e, hayatının sonuna kadar sanırım bir e, uygulamayla devam etmeniz gerekiyormuş. Tel takmayla galiba yine arka tarafa. E, bu tedavi de sonuçlandığı zaman sonuçlarının e, korunması için nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Aslında e, normal tedavi, e, klasik tedavide olduğu gibi, yani tel tedavisine diyelim ona, e, klasik tedavide olduğu gibi yani bu tedavide de mutlaka bir retansiyon dediğimiz bir koruyucu bir tedavimiz var.
Hı hı. Hı
Tabii bu koruyucu tedavide ne yapıyoruz? E, genelde alt dişlerimize bir e, kanin kanin dediğimiz köpek köpek dişine iç taraftan bir tel takıyoruz, yani koruyucu bir tel dediğimiz. E, üstte de bir, e, bir aparey yapıyoruz. Yani geceleri kullanıyor sadece bunu hastalar.
Hı hı.
Bunu normal klasik sistemde de yapıyoruz, Invisalign'da da aynısını yapıyoruz. Ama tabii ömür boyu falan değil. Yani sonuçta ama bir üç yıl, dört yıl az da kalabiliyor bunlar. E, tabii geri dönüş dediğimiz, yani geri dönüş her hastada oluyor. Ama tabii bu geri dönüş yani yüzde onu geçmemesi gerekiyor ya da yüzde on beşi geçmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü neden? E, tabii biz e, zamanla yaşlanıyoruz yani. Tabii dişlerde de ufak hareketler oluyor.
Tabii.
Bu normal hareketler bunlar. Tabii bizim için önemli olan e, dişlerin geri dönüş dediğimiz zaman böyle yani yüzde yirmiyi, yüzde yirmi beşi geçen bir kaymalar vesaire, onlar olmaması için tabii bu koruyucu tedavi de mutlaka yapmamız gerekiyor. Aslında çok önemli bir konu. Neden? Çünkü şey düşünülüyor. Tamam, ben tedavimi gördüm, işte bitti, ben artık tamam.
Bitti.
Öyle değil. Yani onu da korumamız lazım. O sonucu korumamız gerekiyor. Ee, dolayısıyla böyle.
Yani kalıcılığını sağlayabileceğimiz kesin, tamam.
Ka- kalıcılığı sağ, doğru, doğru.
Bir de size aslında daha önce sorduğumda cevabını aldım ama pekiştirmek için, çünkü bu da gerçekten çok merak edilmiş. Tekrar sormak istedim. Yani e, dişlerdeki çarpışıklığın herhangi bir seviyesi bu tedavide yok. Yani atıyorum benim dişim çok çarpık, o zaman Invisalign olamam ya da az çarpık, o zaman kesin işe yarar gibi bir şey söyleyemiyoruz.
Yapamam. Aynen.
Her türlü çarpışıklık tedavi edilebiliyor.
Evet, tedavi edilebiliyor. Şimdi e, tabii e, çapraşıklık olduğu zaman şöyle bir bizim bir sınırımız oluyor bazen.
Hı hı.
E, daha basit, yani aynı şey de klasik sistemde olduğu gibi bazen biliyorsunuz bazı e, hastalarımızda mesela diş çekimine gidiyoruz. Yani bazı dişler çekiliyor çünkü yer yok.
Hı hı.
Yer darlığı olduğu için. Bu, bu sistemde de aynı aslında, bir şey değişmiyor. Belli bir çapraşıklığın belli bir seviyesi da, daha fazlaysa çekime gidiliyor mesela. Ama bu boşluklar gene kapanıyor.
Anladım.
Yani sonuçta bir şey yok, bir farkı yok, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani şu değil, mesela e, daha hafif e, işte çapraşıklık ya da bozukluğu tedavi ediyor şeklinde değil.
Anladım.
Yani o eskiden kalma bir şey. E, kesinlikle e, bütün malokluzyon dediğimiz yani bozuklukları çok rahatlıkla tedavi edebiliyoruz.
Hı hı. Bir de e, bana çevremden gelen çok soru var. O şimdi aklıma geldi. Onu da sorayım. E, bazen benim bu plaklarımı e, şeyle karıştıranlar oluyor. Geceleri diş sıkmamak için verilen plaklarla. E, aslında aynı şey olmadığını ben söylüyorum ama yine sizden de bir dinleyeyim.
Evet, evet. Kesinlikle. Kesin. Aynen, aynen, aynen.
Aynı şey değil, değil mi?
Aslında e, ya Invisalign sistemi ya da şeffaf plak sistemi ya, diyelim buna. Yani aslında yeni diyelim, yani yeni oluyor yani.
Hı hı.
Çünkü klasik sistemi e, otuz kırk seneden beri yapılıyor yani. Dolayısıyla eskiden e, eskiden derken bir on sene önce tabii e, ki bu sistem çok hızlı gelişti, öyle söyleyeyim size. E, değişik e, firmaların değişik markaları ve e, dediğiniz gibi o e, değişik e, uyku plağı ya da gece plağı dediğimiz plaklar yapılıyor.
Hı hı.
Biraz Essix diyoruz onlara. İşte onlarla karıştırılıyor. Aslında hiç alakası yok. Neden? Çünkü bir tanesi sadece koruyucu bir plak ya da e, işte dişlerimizi sıktığımız zaman gece bu koruyucu plak dediğimiz ve e, splintler de yapılıyor.
Hı hı.
Bu böyle bir şey değil. Ya şey deniyor, ya ben biliyorum o S X'i aslında hiçbir şey tedavi etmiyor falan.
<laughs> Evet.
Çok kaba, onu kullanamazsın vesaire.
Evet.
Halbuki alakası yok. Biliyorsun, sen de kendinden de biliyorsun.
Evet. Ya evet, e, sadece gerçekten çevremden, aa biliyorum bende var geceleri takıyorum <laughs> gibi diyorum ki nasıl geceleri hep takman gerekiyor bunu falan.
<laughs> Aynen.
E, o bir tedavi değil ama bu bir kesinlikle tedavi.
Değil. Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, bunu da özel olarak sormak istedim.
Dolayısıyla aynen, aynen. Kesinlikle. Invisalign tedavisinde ya da şeffaf plak tedavisinde kesinlikle e, biz yani o sorunu da çözmüş oluyoruz aslında baktığımızda. Çünkü, tabii tabii.
Diş sıkma sorununu.
Çünkü neden? E, kapanışı düzeltiyoruz. Kapanışı düzeltiyoruz ve tabii ki bir yükseklik var. Yani hem üst hem alt plan bir yüksekliği olduğu için onu da çözmüş oluyoruz aslında tedavi sırasında ve tedavi sonrası.
Hı hı.
Dolayısıyla öyle bir güzel tarafı da var yani. Onu söyleyeyim.
E, bir de şunu da soracağım. Mesela şöyle sorular da alıyorum. Benim sadece üst dişlerimde problem var veya benim sadece alt dişlerimde problem var. İşte sadece alt ya da sadece üst tedaviler mümkün mü? Ya da siz nasıl önerirsiniz? Onu da sormuş olayım.
Ya şimdi bazen kapanışımız, kapanışımız doğru bir kapanış olduğu zaman gerçekten hani üst dişler tamamen istediğimiz gibi oturuyorsa vesaire, o zaman tabii ki sadece altı ya da sadece üstte yapabiliyoruz ama çoğu zaman yani yüzde doksan belki yani bu mümkün olmuyor. Çünkü kapanış çok, tabii tabii.
Alt üst birlikte. Hı hı.
Çünkü şeyi düşünün mesela sadece altı yapacağız. Bir altta bir bozukluk var ve çapraşıklık var.
Evet.
Fakat biz ne yapıyoruz? Altı düzeltiyoruz. Yeni bir pozisyon oluşuyor. E ne oluyor? Bu yeni pozisyona üst bir uyum sağlaması gerekiyor. Yani dolayısıyla e, çoğu zaman hem üstte hem alt yapıyoruz.
Aslında bu benim tedavimde de e, yaşadığım olay diyebiliriz. Çünkü ben de sadece alt dişlerimin bozuk olduğunu düşünüyordum ama şu an hem altta hem üstte plaklarım var.
Evet. Aynen. Bazen çok minik böyle minik e, rotasyon dediğimiz e, rotasyonlarda tek diş, iki diş diyelim ki orada bir şeyler, evet o, o olabiliyor bazen ama yani o yan bölgeler işte premolar bölgeleri vesaire kanin bölgeleri olduğu zaman kapanış bizim için, çünkü kapanış çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şey düzelttiğimiz zaman aslında biz kapanışı bozmamamız gerekiyor.
Tabii.
Ee, İremciğim şey de sormak istiyorum. Şimdi tabii, tabii pandemi de biliyorsun yani e, genelde normalde ayda bir geliniyor yani sonuçta e, tabii kontrollere vesaire.
Hı hı.
Fakat pandemide tabii insanlar çok fazla gelmek istemiyor. Yani iki ayda bir, üç ayda bir mesela gelmek istiyor. Şimdi bu Invisalign tedavisinde, şeffaf plak tedavisinde çok rahatlıkla biliyorsun. Eğer bir işlem yoksa seni iki ayda bir, üç ayda bir de görebiliriz.
Hı hı.
Sen biraz daha uzaktan geliyorsun. Senin için bir sorun oldu mu? Yani e, bu süreçte yani gelme gitme vesaire.
Ya açıkçası benim için bir sorun olmadı. Ya ben tabii şanslıyım, kendi aracımla gidip geliyorum ama e, sonuç olarak diş tedavisi de sağlıkla ilgili bir tedavi bir noktada ve e, dolayısıyla bunun için bir gün, hatta burada tedavilerimiz e, on dakika bile sürmüyor. Çünkü sadece bir kontrol e, yapıyorsunuz ve sonra plaklarımı alıyorum.
Evet. Aynen.
Bana kaç günde bir değiştireceğimi söylüyorsunuz ve gidiyorum.
Aynen.
Yani gerçekten beş on dakikayı alan bir süre.
Aynen.
Dolayısıyla hani hijyen anlamında sizler zaten çok dikkatlisiniz.
Teşekkür
E, beni tedirgin eden herhangi bir şey yaşamadığımı söyleyebilirim.
Evet, evet, evet.
Çünkü çok uzun süren ve e, çok sık e, tekrarlanması gereken bir tedavi olmadığı için temas bile neredeyse yok.
Olmadığı için, evet. Evet.
E, bu nedenle ben kendi adıma bir sorun yaşamadığımı söyleyeceğim.
Evet.
<laughs>
Evet. İremciğim, bugün randevuna saatinde geldiğin için <laughs> sana çok teşekkür ederim. Çünkü e, evet e, gerçekten çok disiplinlisin ve e, tabii biliyorsun bu tedavi aslında çok disiplin gerektiren bir şey.
Teşekkür ederim. Kesinlikle.
Çünkü tel vesaire olsaydı tabii kontrol biraz bizde oluyor ama e, gerçekten sana çok teşekkür ederim. E, bugün geldiğin için, e, bu söyleyişi bugün bize yaptığın için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hem benim hem takipçilerimizin sorularını yanıtladığınız için çok güzeldi.
Teşekkürler. Sağlıklı günler dilerim.